Hocam bir sorumuz var.
Evet.
Vesveseden nasıl kurtuluruz diye sormuşlar.
Bismillahirrahmanirrahim. Vesvese hakkında sure var Kur'an-ı Kerim'de. Kul a'udhu rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas, minel cinneti ven nas. Estağfirullah, bismillah. Burada vesveseden Allah'a sığınmak var. Tabi bu sureler çok kıymetli. Felak, Nas ve Ayetel Kürsi sureleri. Fakat yani kalp e, bir harika ilahi latifedir. Allah'ın kula ikram ettiği. İnsan imtihan içerisinde olduğu için kalp mülhim melekle vesveseci şeytanın tam ortasında. Bir taraftan vesveseci şeytan sesleniyor, bir taraftan mülhim melek sesleniyor kalbe. İnsan ise dünyadaki rotasını önce yönünü sağlam tayin edecek. Neresi? Maksadın, amacın senin neresi? Nereye gidiyorsun? Onu, o rotayı sağlam yaptıktan sonra Allah ve Resulü olacak bu rota tabii ki. Kitap ve sünnet olacak bu rota. Bunu sağlam bir şekilde inancını, itikadını kalbine koyduğu zaman o sağdan soldan gelen seslerin hangisini alması gerektiğini, hangisi almaması gerektiğini farkına varacak. Ama bizler bugün büyük bir hastalık bu evham ve vesvese hastalığı. Neden kaynaklanıyor? İnsanımız yönünü tayin etmemiş. Sarhoş birisi gibi dolaşıyor. Şuradan mı gitsem, buradan mı gitsem, şuradan mı gitsem, buradan mı gitsem. Ondan sonra ona etrafından söylenen her söz oradan git diyor bir tanesi. Yok yok buradan git. Yani ya ha böyle ha böyle derken bütün ömrünü bitiriyor insan. Yani gideceği ne o maksada ne bu maksada bir adım bile atamıyor. Onun için Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu ana düsturu çizdi. İnnemel amalu bin niyat. Ameller niyetlere göredir. Niyetlere göredir. Niyetul mümin, Bismillahirrahmanirrahim. Niyetul mümin hayrun min amelihi. Müminin niyeti amelinden daha hayırlıdır. Daha öndedir yani. Önce sağlam niyet et, sonra yola düş. Bizim insanımız bu niyeti kaybettiği için, karar verme niteliğini kaybettiği için, karar veremediği için vesveseler içinde boğuluyor. Bundan nasıl kurtulacağız? Bundan kurtulmak için basiret sahibi olmak lazım. Basiret sahibi olabilmek için de feraset sahibi dediğimiz Allah'ın güzel kulları, bugünü de görebilen, yarını da öteleri de görebilen has kulları, onlarla beraber olacağız. Onların kesin kararlarını göreceğiz. Şüphesiz davranışlarını göreceğiz. Onlardan kuvvet alacağız. Yürüyeceğiz Allah'ın izniyle. Bir de dikkat edilmesi gereken bazı hususlar da şöyle.
Bunun daha önce sohbetlerini de yaptık yani. E, bu helalarımızdaki temizliklerimiz de çok önemli bu noktada. Ve yediklerimiz de çok önemli bu noktada. Helalinden yemeye gayret göstereceğiz. Helanın olduğu yerde abdest almamaya çalışacağız. Bu da önemli. Abdesthane, yani daha önce sohbetlerde bunu dile getirdik. Burada abdest bozuyorsun, burada abdest alıyorsun. Yani orası abdest bozma yeri, burada abdest alma yeri. Yani birisi e, pis bir yer, necis bir yer.
Necis. Evet.
Birisi kutsi bir yer. İkisini birleştiriyorsun. Karışıyor bu sefer her şey yani. Abdest almak demek bütün kirlerden, manevi kirlerden dökülmek demek ve ilahi nura erişmek demek. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki yarın ben sizi abdest azalarınızdaki nurdan tanıyacağım. Nur insanın kalbine indiriyor. Sen o nuru tuvalette almaya çalışıyorsun yani helada almaya çalışıyorsun. Bunlara dikkat etmek lazım. Bunlar da vesvese yapar. Vesvese ehli insanlardan, ahaliden uzak durmak lazım. Onun için yani böyle kahvehaneler, işte boş yerler, içkiciler ve özellikle özellikle şu zamanın büyük hastalığı madde bağımlılığı. Atlıyor genç kardeşlerimiz hemen. O ona temin ediyor, öteki ona temin ediyor. Hop ben de bir kullanayım. Kullanma bak. Kullanma, mahvediyorsun beynini. O beyine öyle bir hasar veriyor ki hele bazıları var. Tamamen berbat yani. Öyle bir hasar veriyor ki yani onu içiyor ama onun verdiği hasarı belki beş sene belki on sene atamıyor. Belki ömür boyu atamıyor yani. Onun için yani meclislerimiz, girdiğimiz meclislere çok dikkat edelim. Kimlerle oturup kalktığımıza çok dikkat edelim ki böyle hastalıkların içerisine düçar kalmayalım. Kalmayalım. Bir de şunu da dile getirmek lazım. Bu da son zamanlarda önümüze çıkıyor. Ki insanın aklını götürecek dereceye götürüyor bu. Nedir o? Ee, dava, iddia sahibi olması insanın. Ne iddiası? Varlığını daha üst noktalara taşıma iddiası. Nedir? Biz Allah'ın kuluyuz. Bunu bir kere kalbine koyacaksın. Geçen haftaki sohbetimizde de geçti. Rabbimiz Subhanahu ve Teala güzel insanı anlatırken o şöyle söyler. Ben Müslümanlardan biriyim. Bu kadar ya. Yani bundan öteye taşımaya gerek yok. Bundan öteyi sen taşımayacaksın çünkü. Allah lütfederse lütfedecek Celle Celaluhu. Hazreti Hasan Efendimiz radıyallahu anh aleyhisselam, Peygamber Zişan'ın torunu, babasına sordu. Babacığım, Peygamber Zişan'dan sonra en üstün insan kim? Dedi ki Hazreti Ali radıyallahu teala anh kerremallahu vece Ebu Bekir'dir. Sonra kimdir? Ömer'dir. Sonra diyor başka birine diyeceksin diye, <laughs> dedi ki Hazreti Hasan. Sonra sensin değil mi baba dedi. <laughs> Hazreti Ali böyle cevap verdi. Ma ana illa raculun minel müslimin. Ben normal bir Müslüman. Kimseden farkım yok ki. Hazreti Ali bu yani. Hani velilerin serdarı, sırrın ana anahtarı, sır kapısının anahtarı yani. Resul-i Ekrem madeni esrardır, sırlar madenidir. O madenin, o hazinenin anahtarı Hazreti Ali'dir yani. Öyle kutlu. Ben ilmin şehriyim, Ali onun kapısıdır diye buyuruyor Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Öyle kutlu, öyle harika bir Allah'ın arslanı olmasıyla birlikte ki bu <laughs> ikramlar, bu lütuflar Allah katından ona verildi. Ma ana illa raculun minel müslimin. Bunu kalbine oturtacak Müslüman. Ben Allah'ın normal bir kuluyum ya. Aciz bir kuluyum, eksik bir kuluyum. İbadetlerimi de tam yapamıyorum, görevlerimi de tam yapamıyorum. Liyakat noktasında çok zayıf, eksiğim ben. Kalben bunu bile, diliyle değil, bunu kalben söyleyecek yani. Böyle yaşayacak. Şimdi insan birkaç e, tasavvufta da oluyor bunlar da, onun için anlatmak istiyorum. Birkaç lütfu ilahi düşüyor. Tamamen şeyhimizin bereketiyle. Başka hiçbir açıklaması yok yani. Rüyasında bir şeyler gösterilir. Veyahut da ayanda gösterilir. Tamamen ayan halde şeyhini görür. Şeyhinin şeyhini görür mesela. Bir gelir şeyhi oturur bir sohbet yapar. Cevap bulamadığı bir konuya getir, gelir cevap verir Şeyhimiz Hazretleri. Yani dervişlik öyle harika bir lütuftur ki çok harika anları da olur yani. Hatta dervişler bazı konularda şımarır bu konuda. Biz hatırlıyoruz dergahımızda mesela Şeyh Nazım Kıbrısi Hazretleri cuma namazına gelirdi mübarek. Biraz geç gelirdi. Biz dervişlerle rabıta yapıp ne zaman gelecek Şeyh Efendi bunu çıkartıyorduk yani. Düşünün hani o kadar <laughs> şey olmuş. Beş dakika dedi şeyhimiz diyoruz hani daha e, <laughs> derviş kardeşlerimize. Şimdi lütuflar, ikramlar oluyor ama hep şeyhimizin berekatıyla oluyor bunlar. İnsan bu noktayı kaçırıyor. Ondan sonra başlıyor kendini, ben evliyayım. Ben üstünüm. Hatta son evliyaların içerisinde ben apayrı bir şeyim. Ben mümtazım, ben şöyleyim, ben böyleyim diye, diye kendini olduğu bir noktanın üzerine çıkartıyor, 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 çıkartıyor. E tabi o noktada olan bir insanın da bu sefer Abdülkadir Geylaniler, Şah-ı Nakşibendler, Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri o noktada olan insana gelen ikramları anlatıyorlar. Bunlar da duyuyor, bu ikramlar bana niye gelmiyor? Gelmesi lazım da niye gelmiyor bana? Sıkıntısıyla boğuluyor, bunalıyor, vesveseler içerisinde mahvolup gidiyor yani. Mahvolup gidiyor. Onun için, onun için ne sahip olduğunuz kuvvetten öteye bir şeyi iddia edin, Ne de kararsız bir şekilde yola çıkın. Bunlar çok önemli. Maksadımız nedir? Allah ve Resulüdür. Biz bu yolda karıncayız. Karıncayız. Bir ilahi lütuf rüzgarı eser, kartaldan hızlı uçurtur bizi götürür. Ama biz karıncayız. Bu bizden değil yani. O lütuf rüzgarı hak tarafından esti. Elhamdülillah. Şeyhimiz vesile oldu. Allah gönderdi. Resul-i Ekrem şefaat eyledi. Allah gönderdi. Böyle düşünür. E, kul büyük iddiaların sahibi olmaz. Allah'ın kulluğu bize şandır, şereftir. En büyük taçtır başımızda. Bunun da idrakında, bilincinde olur olarak Allah yolunda yürürüz. Bu şekilde yürüdüğümüz zaman da ne şeytanın vesvesesi bize bir şey yapabilir, ne nefsin oyunları. Allah'ın izniyle hepsinden kurtulur gideriz. Daha önceki e, sohbetlerimizde de Reşahat dersinde geçmişti herhalde. Ya Faal zikri özellikle. Ya Faal zikrini tavsiye ediyor Nakşibendi uluları vesvese hastalığına düşen insanlar için. Bir de hususi duası var. Reşahat kitabından bulabilirler yani inşallah. Vesvese için bunlara dikkat edelim.